Selam herkese, ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Büşra. Bugünkü konum kilo almak. Yani bu zamana kadar genelde hep kilo vermek üzerine konuştuk. Kilo vermek üzerine videolar çektik falan ama e, aslında kilo vermek bir nebze kolay bir iş. Kilo yukarı yapmak, kilo almak daha zor, daha meşakkatli. Neden? Çünkü olmayan bir kütleyi vücudunuza eklemeye çalışıyorsunuz. E, ve bu gerçekten zor ama imkansız değil. Çok güzel başarılı sonuçlarımız var kilo yukarıda da. Ee, ürünlerimiz sağ olsun bizlerin de almış olduğu e, akademik eğitimlerle, desteklerle bunu da çok güzel, sağlıklı bir şekilde başarıyoruz. Ancak kilo almak denildiğinde şöyle bir bakıyoruz, diyoruz ki ya zayıf insanları hep şanslı olarak addediyoruz ama aslında onlara da sorsanız var ya e, onlar da çok dertliler. Onlar da hiç kendi hallerinden memnun değiller. Biz sanıyoruz ki yani böyle yiyor, içiyor, oh ne güzel her şeyi sınırsızca yiyor. Hatta kıskanıyoruz öylelerini, öyle değil mi? Yani her şeyi yiyor, gönlü hiçbir şeyde kalmıyor ve kilo almıyor diye. Ama onlara da sorduğunuzda e, onların da içinde bulunduğu, yaşadıkları o durum onlar için dert. E, ama aslında ne kilolu olmak ne de zayıf olmak dert değil. Allah başka dert vermesin gerçekten. Ve bunlar hani çözümü mümkün olan şeyler. Tamamen e, beslenme ve yaşam şeklimizi değiştirerek bunların hepsinin üstesinden sağlıklı bir şekilde gelebiliyoruz. Peki kilo yukarı nasıl yap- yapıyoruz? Yani bizler e, kilo yukarı programında e, bizim ana öğünümüz shake'imiz, Formül bir shake'imiz. üç öğün ana yemeğini yiyor, kilo yukarı yapacak kullanıcımız. Ardından da shake'imizi tüketiyoruz. E, tabii shake'imizi tüketiyoruz ama sadece shake'le olmuyor. E, daha öncesinde onun e, vitamin değerlerine e, bakmasını istiyoruz. Kanında baktırmasını istiyoruz. E, vitamin mineral tablet desteğiyle. E, onun kişinin yaşantısına, çalışma şekline, kemik yapısına, bunların hepsi bir analizden geçiyor. Her, her şeyi sorguluyoruz. E, belki de zayıf olmasının, kilo alamamasının sebebinde genetik e, ya da kalıtımsal hani olmasının dışında belki de bağırsaklarında bir takım parazit olabilir diyerekten bir iç hastalıklarına, bir dahiliyeci e, uzmanına görünmesini istiyoruz. Böyle bir sorun yoksa eğer, sağlık sorunu yoksa, tamamen metabolizması hızlı çalıştığı içinse ve biz programımıza başlıyoruz ve bizler koçlar olarak da kendimiz e, kişiye özel yapmış olduğumuz programlarla, ki burada hepsini anlatmam mümkün değil, o taktiklerle kişiye kilo yukarı yapıyoruz. Başarılı sonuçlarım var benim de bu konuda da. Eğer şimdi senin de böyle kilo almak gibi bir sıkıntın varsa, almak istiyorsan e, iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsin. Sana da bu konuda e, almış olduğum eğitimler ve Tecrübemle yardımcı olabilirim. Yani kilo almak esasında yani kolay bir olay değil. Açık ve net söylemek gerekirse kilo verdirmek, kilo vermek daha basit. Çünkü olmayan bir kütleyi vücuda eklemeye çalışıyorsunuz. Vücudun e, kütlesini artırmaya çalışıyorsunuz. Bu birazcık zor ama imkansız değil. Başarılı sonuçlarımız var tabii ki kilo almada da. Ee, önemli olan bunu sağlıklı bir şekilde yapabilmek.
Abur cuburları
Yer, hamur işleri yer, fast food yer, şekerli asitli içecekler içer, tatlılar, şekerler. Hani bunları tüketir. Vücutta e, bu da hiç sağlıklı bir kilo yukarı değildir zaten. Ha, kilo alır mı? Alabilir belki ama hiç de sağlıklı beslenmediği için e, vücut tamamen yağ depolar. Bu da zaten çok biçimsiz bir kilo alma olur. Yani vücudunun sadece göbeğinde bir yağlanma oluşur. Diğer taraflarında hiçbir hani hacimlenme olmaz. Baktığınızda da aslında keşke zayıf kalsaydım, zayıf halim, yani bu göbeğimin yağlanmadığı halim daha iyiydi dersiniz. Baktığınızda yani itici bir görüntü oluşuyor. Ama Herbalife'la kilo yukarı yaparken böyle olmuyor. E, vücudunuz eşit bir şekilde e, shake'imiz biliyorsunuz öğün yerine geçen shake'imizin içerisinde bir porsiyonda on sekiz gram protein var. Yani kas kütlenizi arttırarak kütlenizi arttırıyor. Yani ağırlık kilo alışı böyle oluyor. Yani kaslarınız artıyor. Dolayısıyla da biçimlenerek, vücudunuz şekillenerek, kaslarınızın olduğu her yer yapılanarak bir kilo yukarı e, şekli uygulanıyor. Ve sağlıklı ve göze de hitap ediyor. Ve sizin de mutlu olduğunuz, sonucunuzun güzel olduğu, başarılı, sağlıklı bir kilo yukarı programı uyguluyoruz.
Eğer videom faydalı olduysa beğeni yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız daha mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Şen ve esen kalın. Hoşça kalın.